Kamil mürşidin işi sadık, salih, doğru mürit yetiştirmektir. Allah adamı yetiştirmektir. Zahiren Musa Aleyhisselam gibi celalli peygamber itiraz etti de koca Miraç'ta Efendimiz'i tuttu. Ümmetinin alimleriyle bizi eş mi tutuyorsun deyince Efendimiz mahcup oldu. Haya sahibi. Olur mu öyle şey dedi ya. Ne alakası var? Benim söylediğim mana çok farklı deyince ispat et o zaman. Hay hay dedi. Ruhlar aleminden daha dünyaya gelmemiş İmam-ı Gazali Hazretlerini çağırdılar. Şekil şemaile koydular. Cennetin içerisinde iki büyük peygamberin huzuruna çıktı. Musa Nebi sordu sen kimsin diye. Başladı künyesini saymak, filanın oğlu, filanın oğlu, filanın oğlu, filan. Ne uzatıyorum be dedi. Adını onu söyle deyince o gene hem uzattı hem de adını söyledi. Arkasından döndü. Ya Nebiyallah, niye beni dedi utandırırsın böyle? Sen değil miydin Rabbinin huzuruna çıktığında Tur Dağı'nda Rabbin sana sordu elindeki nedir? Asadır demedin de ben onunla şu işi yaparım, bu işi yaparım, şöyle yaparım, uzattın da uzattın deyince ya dedi ben Allah'ın huzurundaydım. Bu sefa kime bir daha nasip olur? O vakti ve zamanı uzatmak için ben böyle yaptım deyince İmam-ı Gazali Hazretleri tebessüm etti. Tebessüm edince Musa Nebi sordu. Gülünecek ne var? Ya Nebi Allah, hangi kula nasip olmuş daha dünyaya gelmeden ruhlar aleminden getirilmiş, insan suretine konmuş, cennete, miraca çıkartılmış iki büyük peygamberin huzurunda. Ben de onun için dedi bu şerefli zamanı uzatmak için böyle yaptım deyince Musa Nebi dondu. Vallahi dedi kardeşim ya Muhammed haklısın. Senin ümmetinin alimleri Beni İsrail'in peygamberleri gibidir.
Allah Allah.
Bu bize iletileni bu kadar. Sade bu kadar mı? Bir peygamberin vazifesi. Madem peygamberin vazifesi sadece o kadardı, Musa Aleyhisselam Tur'da görüştü, konuştu. Niye kavmini peşine taktı? Elindeki asasıyla Kızıldeniz'i yardı, Firavun'un şerrinden kurtardı. 40 sene çöllerde onları dolaştırdı. Gökten onlara kudret helvasıyla bıldırcın eti indirdi, sofralar kurdurdu. Mürşid-i Kamil dediğinde budur. Sana o bahşedilen bu kadar günaha rağmen, sıkıntıya rağmen aşkı ve muhabbeti yaşatması gökten indirilen bıldırcın etiyle kudret helvasıdır. Onun için gelirler, dört kitabı yere koyarlar, sen bu ilmi kimden aldın derler. Kamil mürşidin işi sadık, salih, doğru mürit yetiştirmektir. Allah adamı yetiştirmektir.